Merhaba arkadaşlar. Survey'de yirmi dört elli sekiz nolu örnek ile devam ediyoruz. Bu soruya gelene kadar yalıtkan sonsuz büyüklükte bir düzlemin meydana getirdiği elektriksel alanın büyüklüğünün sabit ve sigma bölü iki epsilon sıfır olduğunu göstermiştik. Bakın bu soruda arkadaşlar artı sigma yük yoğunluğuna sahip olan bir A plakası var ve eksi sigma yük yoğunluğuna sahip olan bir B plakası var ve bir, iki, üç bölgelerinde elektriksel alanı hesap etmemiz istenmiş. Öncelikle A plakasının meydana getirdiği elektriksel alanları bu bölgelerde sırasıyla gösterelim arkadaşlar. Birinci bölgede elektriksel alan sola doğru, ikinci bölgede elektriksel alan sağa doğru, üçüncü bölgede A plakasının meydana getirdiği elektriksel alan yine sağa doğru olacak. B plakası için bakalım arkadaşlar. B plakasının bir nolu bölgede meydana getirdiği elektriksel alan kırmızıyla gösterelim. Sağa doğru. İki nolu bölgede B plakasının meydana getirdiği elektriksel alan yine sağa doğru. Ve üç nolu bölgede B plakasının meydana getirdiği elektriksel alan sola doğru olacak. Şimdi şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Her iki plaka aynı yük yoğunluğuna sahip olduğundan E A'nın büyüklüğü E B'nin büyüklüğüne eşit ve bu da sigma bölü iki epsilon sıfır olacaktır. Şimdi bir nolu bölgede o halde E A'nın ve E B'nin büyüklüklerinin eşit olduğunu biliyoruz ve yönleri ters olduğuna göre net elektriksel alan ne olacaktır arkadaşlar? Sıfır olacaktır. üç nolu bölgeye bakalım. Yine büyüklükler eşit, her ne kadar şekilde öyle gözükmemiş, düzeltelim. üç nolu bölge için de bu durum geçerli. E A ve E B birbirine eşit büyüklükte ve yönleri ters olduğuna göre yine elektriksel alanımız sıfır olacak. iki nolu bölgeye baktığımız zaman her ikisi de sağa doğru olduğuna göre net elektriksel alan sigma bölü iki epsilon sıfır artı sigma bölü iki epsilon sıfırdan sigma bölü epsilon sıfır olarak bulunur arkadaşlar. Hemen arkasından benzer bir soru var arkadaşlar. Aynı e, bölgelerde bu sefer A plakası da pozitif yük yoğunluğuna sahip, B plakası da pozitif yük yoğunluğuna sahip olursa yine aynı bölgelerde bizden elektriksel alanı bulmamız istenmiş. O halde sırasıyla yine yazalım arkadaşlar.
Öncelikle A plakasının meydana getirdiği elektriksel alanları göstererek başlayalım. Bir nolu bölgede sola doğru, iki nolu bölgede sağa doğru, üç nolu bölgede yine ne tarafa doğru olacak? Sağa doğru olacak. Peki B plakasının meydana getirdiği elektriksel alanları gösterelim. Bir nolu bölgede ne tarafa doğru? Sola doğru. İki nolu bölgede ne tarafa doğru? Sola doğru. Ve üç nolu bölgede ne tarafa doğru? Sağa doğru olduğunu görüyoruz. O halde sırasıyla elektriksel alanları yazacak olursak, bir nolu bölgede baktığımız zaman sola doğru olarak sigma bölü epsilon sıfır olduğunu görüyoruz. Büyüklükleri eşit. iki sigma bölü iki epsilon sıfırı topladığımız zaman sigma bölü epsilon sıfır olarak bulduk. iki nolu bölgeye baktığımız zaman net elektriksel alanın sıfır olduğunu görüyoruz. üç nolu bölgede ise elektriksel alanın büyüklüğünün sağa doğru sigma bölü epsilon sıfır olduğunu görüyoruz. Bir diğer örneğimiz var arkadaşlar. yirmi dört elli üçte. Bu sefer de yine A ve B plakalarının e, pozitif ve negatif yük yoğunluklarına sahip olduğunu görüyoruz. Ancak bu kez yük yoğunlukları eşit değil. Birinin yük yoğunluğu sigma, diğerinin yük yoğunluğu ise eksi iki sigma olarak verilmiş. Evet, sırasıyla yine ilk önce A plakasının meydana getirdiği elektriksel alanı göstererek başlayalım arkadaşlar. Bir nolu bölgede sola doğru, iki nolu bölgede sağa doğru, üç nolu bölgede de sağa doğru olduğunu görüyoruz. Evet, şimdi B plakasının meydana getirdiği elektriksel alanları gösterelim. Bir nolu bölgede sağa doğru, iki nolu bölgede sağa doğru, üç nolu bölgede ise sola doğru olacak. Vektörleri çizerken yük yoğunluğu iki katına çıktığına göre arkadaşlar vektör uzunluklarını iki katı olarak çizmeye çalıştım. Her ne kadar öyle gözükmese de. Soruda referans noktamız ya da x eşittir sıfır noktamız A plakasının bulunduğu yer olarak gösterilmiş. Öncelikle bir nolu bölgede elektriksel alanı yazmakla başlayalım. Genel olarak arkadaşlar her bölge için elektriksel alanı nasıl bulacağız? A'nın yönüne bakacağız. B plakasının yarattığı elektriksel alanın yönüne bakacağız ve ikisini vektörel olarak toplayacağız arkadaşlar. Öncelikle bir nolu bölgeden başlayalım. Öncelikle A plakasının meydana getirdiği elektriksel alan x eşittir sıfıra göre yönümüz sola doğru olduğu için ne olarak yazacağız arkadaşlar?
Eksi sigma bölü iki epsilon sıfır. B plakasının meydana getirdiği elektriksel alanda sağa doğru sigma bölü epsilon sıfır olduğunu görüyoruz. Ve buradan da sigma bölü iki epsilon sıfır olarak bir nolu bölgede elektriksel alanın büyüklüğünü buluruz arkadaşlar. Hemen iki nolu bölgeye bakalım. iki nolu bölgede A plakasının meydana getirdiği elektriksel alan sağa doğru olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla sigma bölü iki epsilon sıfır. B plakasının meydana getirdiği elektriksel alanda yine sağa doğru olduğunu görüyoruz. Bu da sigma bölü epsilon sıfır olduğu için toplam işlemini yapacak olursak üç sigma bölü iki epsilon sıfır olarak buluruz. Her ikisi de tabii artı. üç nolu bölgeye bakacak olursak arkadaşlar, üç nolu bölgede yine öncelikle A plakasının meydana getirdiği elektriksel alan neydi? Sigma bölü iki epsilon sıfır, yönümüz sağa doğru olduğu için artı olacak. Ve B plakasının meydana getirdiği elektriksel alan da sola doğru sigma bölü epsilon sıfır büyüklüğünde olduğunu görüyoruz. Ve bu da bize eksi sigma bölü iki epsilon sıfır değerini verecektir arkadaşlar. Bir diğer sorumuz var arkadaşlar. Bakın bu sefer plaka sayısı üçe çıkartıldı ve her bir plakanın yüzeysel yük yoğunluklarının farklı olduğunu görüyoruz. A plakası, B plakası ve C plakası olsun. A plakasının e, yük yoğunluğu pozitif, B plakasının yük yoğunluğu negatif, C plakasında yine pozitif olduğunu görüyoruz. Yine e, bu sefer bu dört bölgemizde yine A plakasının meydana getirdiği elektriksel alan vektörlerini çizerek başlayalım. Bir nolu bölgede sola doğru, iki nolu bölgede sağa doğru, üç nolu bölgede sağa doğru, dört nolu bölgede sağa doğru olduğunu görüyoruz. B plakasının meydana getirdiği elektriksel alanları gösterelim. B plakasının meydana getirdiği elektriksel alan, vektörlerin büyüklüklerine dikkat etmeden çizeceğim arkadaşlar. Eşit olmadığını zaten değerlerden görüyoruz. Sigma bir beş, sigma iki eksi on, sigma üç artı on beş mikrokulomb bölü metre kare olarak verilmiş. Evet, B'yi çiziyorduk. B plakasının meydana getirdiği elektriksel alan bir nolu bölgede, iki nolu bölgede B plakasının meydana getirdiği elektriksel alan ve üç nolu bölgede B plakasının meydana getirdiği elektriksel alan, dört nolu bölgede B plakasının meydana getirdiği elektriksel alan da bu yönde olacak. Ve C plakasının meydana getirdiği elektriksel alanları yazacak olursak, bir nolu bölgeyle başlayalım. Yeşille gösterelim.
Bir nolu bölgede E C sola doğru, aynı şekilde benzer şekilde E C iki nolu bölgede sola doğru, üç nolu bölgede de sola doğru ve dört nolu bölgede artık sağa doğru olduğunu göreceğiz. Elektriksel alanları nasıl bulacağız arkadaşlar? Her plakanın meydana getirdiği elektriksel alanları yazıp her bu dört bölgede vektör olarak toplayarak e, her bölge için elektriksel alanın büyüklüğünü bulmuş olacağız. Öncelikle yine birinci bölgeyle başlayalım arkadaşlar. Birinci bölge için bakalım elektriksel alanın büyüklüğü nasıl olacak? Bu soruda da yine arkadaşlar referans noktamız olarak A plakası seçilmiş. X eşittir sıfır noktamız ve E bir A plakasından dolayı ortaya çıkan elektriksel alanın büyüklüğü sigma bir bölü iki epsilon sıfır, B plakasından dolayı gelen katkı elektriksel alan vektörünün yönü sağa doğru olduğuna göre sigma iki bölü epsilon sıfır ve C plakasından dolayı elektriksel alanda eksi sigma üç bölü iki epsilon sıfır, pardon burada da iki olacaktı. Evet, buradan da sigma bir artı sigma iki eksi sigma üç bölü iki epsilon sıfır ile ne yapabiliriz? E bir elektriksel alanını hesaplayabiliriz. Bakalım. Evet, burada da bir eksi işaretimiz vardı arkadaşlar. Evet, değerleri yerine yazacak olursak sigma bir beş eksimiz var. Sigma iki on, sigma üç on beş mikrokulomb on üzeri eksi altı kulomb bölü metrekare bölü iki çarpı epsilon sıfır değerini yerine yazıyoruz. Bundan arkadaşlar işlemimizi yapacak olursak evet, sonucu direkt olarak yazıyorum arkadaşlar. beş virgül altmış dört on üzeri beş Newton bölü Coulomb yönü ne tarafa doğru oldu arkadaşlar? Sonucumuz artı çıktı. E bir o halde sağa doğru olduğunu söyleyebiliriz. E ikiye bakalım. E biri bulduk. E iki yazalım arkadaşlar. iki nolu bölge için elektriksel alan. Artı x yönünde sigma bir bölü iki epsilon sıfır. Yine artı x yönünde sigma iki bölü iki epsilon sıfır ve eksi x yönünde de neyimiz var? C plakasının meydana getirdiği elektriksel alan var. Değerleri yerine yazacak olursak sigma bir beş, sigma iki on ve sigma üçten on beş mikrokulomb idi. Ve buradan da işlem sonucunu on beş sıfır. Evet. Evet, üç nolu bölgemiz için yazacak olursak arkadaşlar. Baktığımızda E A sağa doğru, E B ve E C sola doğru. O halde sigma bir bölü iki epsilon sıfır eksi sigma iki bölü iki epsilon sıfır eksi sigma üç bölü iki epsilon sıfır olacak. Değerleri yerine yazacak olursak beş, on, on beş mikrodan on üzeri eksi altı bölü iki epsilon sıfır değerimizi yazıyoruz. Ve buradan da işlem sonucu bize ne getiriyor arkadaşlar? on bir virgül üç on üzeri beş eksi olarak bulduk. Newton bölü Coulomb, yönü sola doğru ve vektörde vektörel rotasyonu kullanarak yazacak olursak arkadaşlar eksi on bir virgül üç çarpı on üzeri beş i yönünde eksi i yönünde Newton bölü Coulomb olacaktır. Hemen dördüncü bölgemize de artık bakabiliriz. Dördüncü bölgede E A ve E C sağa doğru, E B sola doğru. O halde E dördümüz sigma bir bölü epsilon, evet E C'de E A ile aynı yönde, değerleri yerine yazacak olursak beş, on, on beş, on üzeri eksi altı bölü iki epsilon sıfırı yerine yazdık. Buradan da arkadaşlar E dördü bakalım kaç olarak bulacağız. Şimdi yine beş virgül altmış dört on üzeri beş olarak bulduk büyüklüğümüzü. Vektör olarak yazacak olursak artı olarak bulduk. Ve dolayısıyla vektörümüz beş virgül altmış dört on üzeri beş artı i yönünde olarak E dört vektörümüzü de bulmuş olduk değerli arkadaşlar.